Tekno Caddem'den hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Onur. Bugün size arkadaşlar ikinci el bir iPhone satın alırken nelere dikkat etmeniz gerekir, bunun hakkında bir rehber video çekeceğim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi iPhone demek bir tane böbrek demek artık şimdi. Tabii siz hangi iPhone modelini alırsınız onu bilmiyorum ama bir iPhone 11 alacaksanız bir tane böbrek vereceksiniz maalesef. Şimdi bugün sizlerde arkadaşlar ikinci el bir iPhone'a nelere dikkat etmemiz gerekir onu söyleyeceğim. Bu detaylı bir rehber olacak arkadaşlar. Yani işte arkadaşlar yok şu kamerasına bakın, işte yok şurasına iyi bakın, burasına iyi bakın falan filan değil arkadaşlar. Daha derinlere ineceğiz. Artık bu video ne kadar izlenir bilmiyorum ama bir iPhone alıp evinize geldiğiniz zaman rahat bir şekilde kullanmanızı istiyorum arkadaşlar. O yüzden de böyle bir video çekme kararı aldım. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir takım sorunlardan dolayı video çekemiyordum. Normalde haftada 2 video çekerim ama maalesef bu hafta bir video çekmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Şimdi gelin hep beraber geçelim. Arkadaşlar bilirsiniz normalde telefonu gösterirdim ama bu sefer ekran kaydı alacağım. İlk yapmamız gereken şey arkadaşlar, telefonun kasasını şöyle bir sağına soluna bakmak gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakalım, bizim cihazımız çok temiz, pırıl pırıl, bir tane çizik bile yok. 8 Plus 64 GB. Sonra arka camına bakın. Baktığınız arka camda çizik yok. Arkadaşlar şu iPhone ve altındaki Design by Apple in California ve onun altındaki yazılara işaretleri falan filan çok dikkat edin. Yeni iPhone'larda bu yok fakat siz yine de bakın arkadaşlar. Yazının tipi kaliteli olsun arkadaşlar. Kalın yazı kullanmazlar hiçbir zaman. Çok kalın. Ve yazının düz olduğunu dikkat edin. Böyle yamuk yumuk olmasın. Böyle olursa da ne anlama geliyor arkadaşlar? Cihazın ya kasası değişmiş ya da sadece arka camı değişmiş. Sonra şu arka camın kenarlarına, kasayla şeylerine, bitişimlerine şöyle elinizi ileri geri yapın. Herhangi bir çıkıntı var mı? Herhangi bir çıkıntı yoksa cihaz hiç arka cam ya da kasası değişmemiş anlamına geliyor. Ondan sonra altındaki vidalara bakın arkadaşlar. Vidalara dikkat edin. Yönleri aynı olsun arkadaşlar ya da aynı olmasa bile oradaki vidalar olsun. Gri ve parlak bir vida olur genelde. Daha sonrasında arkadaşlar şu tuşları test edin arkadaşlar. Ondan sonra sessiz düğmesine bakın. Titriyor mu, çalışıyor mu diye, güzel oluyor mu? Ondan sonra arkadaşlar arka kamera camı. Şimdi arka kamera camının değişip değişmediğini nereden anlarız arkadaşlar? Şöyle arka cama bir bakıyorsunuz arkadaşlar. Cam çok parlak olmaması gerekiyor arkadaşlar. Eğer kamera lenslerinin olduğu cam çok mavi parlaksa arkadaşlar kamera lensi değişmiş demektir. Değişmeyen kamera lensini nerede anlarız? Önden baktığınız zaman siyah olacak. Işığa tuttuğunuz zaman sadece o iki kamera deliği ya da iPhone 1'deki 3 kamera deliğinin biraz mavimsi gözükmesi gerekiyor. Çakma camlarda hepsi mavi gözükür. Onun dışında ekranın değişip değişmediğini nereden anlarız? Arkadaşlar ekrana geldik. Bakıyoruz böyle, ekranımız normal ekran. Beyaz bir sayfa açıyoruz arkadaşlar. Ya da beyaz bir ekrana geçiyoruz. Parlaklığı fullüyoruz. Ve arkadaşlar burada herhangi bir gece görüş mavi ışık filtresinin açık olmadığını emin olun arkadaşlar.
Şöyle bir ekrana önden bakıyoruz arkadaşlar. Eğer ekran maviye daha yakınsa beyazlar, ekran kesinlikle yan sanayidir arkadaşlar. Ama ekran beyazsa, hatta biraz sarıya doğru dönükse rengi, ekranınız orijinaldir. Onun dışında değişmiş ekranı anlamanın en kolay yolu, buradan alttan kontrol panelini açıyoruz arkadaşlar. Parlaklığa basılı tutunca burada True Tone olması gerekiyor. Bizim cihazımızda True Tone yok. Bizim cihazımızın ekranı orijinal fakat orijinali değişmiş. O yüzden True Tone gözükmüyor arkadaşlar. Onu da buradan anlayabilirsiniz. Onun dışında iç ekran orijinal oluyor. Dış cam değişiyor bu cihazdaki gibi mesela. Bu cihazın dış camı değişti. İçi orijinal. Onu da nereden anlarız? Şöyle kameraya bakıyoruz arkadaşlar, ön kamera deliğine. Ön kamera deliği ışıkta çok mavimsi gözüküyorsa kesinlikle cam değişmiştir arkadaşlar. Ve onun dışında orta home tuşunun göbeği kenarları fazla ovalse, boğuksa arkadaşlar oradan da anlayabilirsiniz. Şimdi gelin bir de cihazın içinden bakalım. Arama yerine giriyoruz arkadaşlar, numara kısmına. Oraya yıldız kare 06 kare yazıyoruz. Ve burada çıkan IMEI numarasını arkadaşlar internetten Türkiye Gov.tr adlı siteden devletin IMEI sorgulama kısmından sorgulatıyoruz. Sorgulattıktan sonra arkadaşlar orada yazan cihazın kesinlikle iPhone 8 Plus olması gerek ya da yolcu beraberinde getirilen cihaz ya da resmi kayıtlı olması lazım. Yolcu beraberinde getirilen cihaz yazıyorsa telefon pasaport kayıtlıdır. Onu söyleyelim arkadaşlar. Ondan sonra eğer Türkiye cihazı alıyorsanız ayarlar genele girdiğiniz zaman arkadaşlar burada garanti süresinin yazması gerekiyor arkadaşlar. Oradan baktığın zaman dolup dolmadığını veya ne kadar olduğunu anlayabilirsiniz. Bu pasaport kayıtlı bir cihaz. Bunu da o yüzden yazmıyor. Onun dışında arkadaşlar bu önemli biraz. Pil sağlığı arkadaşlar. Pil sağlığına geliyorsunuz. Bizim pil sağlığımız %86. Pil sağlığının %85'in altında ya da 80'in altında olmamasına dikkat edin. Çünkü daha az gider pilinizin ömrünü gösteriyor. Bu tabii ki de çok doğru değil ama yine doğru arkadaşlar. Pil sağlığı çok mu önemli? Değil tabii ki de. Siz pilini değiştirirsiniz, orası ayrı. Ben de tabii pil sağlığınız düşükse pilinizi değiştirmenizi öneriyorum arkadaşlar. Yani iPhone dediğiniz cihazın pil değişimi zaten şart arkadaşlar. Hangi cihaz olursa olsun. Bundan bir sene sonra iPhone 11'in de pilini değiştireceksiniz zaten. Zaten iPhone pilleri de ucuzdur arkadaşlar. 100-150 lira arası değişen bir fiyatı var. Onun dışında arkadaşlar Touch ID çok önemli. Parmak izi çalışıyor mu diye bir test edin arkadaşlar. Eğer parmak iziniz çalışıyorsa tamamdır. Veya iPhone X ve üzeri cihazlarda yüz tanımanız çalışıyorsa tamamdır. Sonra bir arama yapın arkadaşlar. Arama yaptığınız zaman elinizi şöyle sensöre götürün ya da kulağınıza götürün. Bakın arkadaşlar, ekran kapanıyor mu kapanmıyor mu? Kapanmıyorsa sensör sorunudur. O cihazdan uzak durun arkadaşlar. Küçücük bir sensör ama değişimi maliyetli arkadaşlar, uğraştırıyor. Ondan sonra herhangi bir müzik açın ya da zil sesi açın arkadaşlar. Üst ve alt hoparlörlere dikkat edin. Patlama var mı? iPhone'da bildiğiniz gibi stereo hoparlör olduğu için bu kısımdan da ses çıkıyor. 6, 7 ve üzeri cihazlarda. Bir bakalım.
Evet, bizim cihazımızda herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Eğer cızırtı geliyorsa toz kaçmıştır ya da arkadaşlar hoparlör patlaktır. Bu tarz iPhone'larda patlak hoparlör çok olası bir durum ikinci el cihazlarda. Onun dışında yine alt hoparlörlerde de toz olabilir. Şu tarafa bakmayın. Şu taraf çünkü ses vermiyor. Sadece şu sağ taraf ve üst taraf ses verir arkadaşlar. Ondan sonra kameraya gelin arkadaşlar. Ön ve arka kameranızı test edin kesinlikle. Bir video kaydı yapın arkadaşlar. Portre moduna bakın eğer varsa ön arka portre moduna. Ve portre modunu çalışıyor mu? Yani arka planı bulanıklaştırıyor mu diye bakın. Eğer çalışmıyorsa cihazınızın ikinci kamerası sorunudur arkadaşlar. Onun dışında 2x zoom deneyin arkadaşlar. Zaten portre kamerası da aynı kamera. 2x optik zoom yapın. Kameraya bakın. Şöyle bir fotoğraf çekin arkadaşlar. Ondan sonra videoya gelin. Videoya geldiniz arkadaşlar. Bir imaj sabitleyicisine bakın. Yani videoda titreme yapıyor mu, çok fazla yapmıyor mu? Titreme yapıyorsa cihaz daha önce darbe almışlar arkadaşlar ve optik imaj sabitleyici çalışmıyordur. Sonra ön kameraya gelin ve ön kameraya bakın. Nasıl, güzel mi, gösteriyor mu? Herhangi bir sorun var mı? Bunlara bakın klasik olarak. Sonra flash'a bakın. iPhone'larda flash'ın çalışmamı gibi olası durumlar fazla oluyor arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi telefon titreşim motoruna da bakın. Her şeyine bakın. Geldik dokunmatiğe arkadaşlar. Şimdi telefonun dokunmatiğini bildiğiniz gibi kullanmak zorundayız. Buradan bir tane bir şey alıyorum arkadaşlar. Bunu ekran kaydında göstereyim size. Aramaya aldım. Şöyle sürüklüyorum. Köşeden şöyle şuraya doğru. Şuradan şöyle. Evet. Bu nedir arkadaşlar? Dokunmatik testidir. Herhangi bir yere takıldı mı? Takılmadı. Demek ki dokunmatiğimizde sorun yok demektir arkadaşlar. Eğer şu arama şeyi şu kenarlarda bir yerde, şurada mesela haritanın olduğu yerde takılsaydı dokunmatiğimizde sorun var demektir arkadaşlar. Ondan sonra klavyeye gelin, yazı yazmayı deneyin arkadaşlar. Farklı tuşlara basıyor mu? Onlara bakın. Onun dışında pek bakacak bir şey kalmıyor geriye. Bir de şarj girişine bakın. Bir de arama yapın mikrofona falan. Siri'ye bakın. Mesela Siri'ye konuşuyoruz. Baktık Siri sesimizi duymuyor. Siri sesimizi duymuyorsa WhatsApp'tan ses kaydımız da duymuyor. Ön kameradan video çekerken de duymuyor. Bunlara sebep oluyor arkadaşlar. Mikrofon değişimi demektir bu da. Şarj girişine bakın. İki tarafta da algılıyor mu? Bir taraflı algılamıyorsa şarj girişinizde de sorun var demektir arkadaşlar. Bu bazen kablodan da yapar ama genelde şarj soketinden yapar. Dikkat etmeniz gereken şeyler bunlar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.